Sevgili izleyicilerimiz, bir haftanın daha bir programın daha başındayız. Bugün Anadolu Aynası programı ile birlikte sizlerle Mustafa Kemal Paşa ve Bursa Nilüfer ilçesinin ara yerinde bulunan, yani girişi Mustafa Kemal Paşa Doğan alanının sınırları içinde bulunan, çıkışının da Bursa Nilüfer ilçesi sınırları içinde bulunan yaklaşık e, altı kilometre e, bir uzunluğa sahip olan Ayvaini mağarasının girişindeyiz. Efendim aşağıda on metre, belki de on beş metre e, derinliği var. Dağcılar, mağara gezicileri efendim buraya kadar geliyorlar donanımlarıyla birlikte. Işık sisteminden tutun da botlarla, efendim e, soğuğa karşı her türlü önlemleri, yiyeceğe karşı her türlü önlemleri aldıktan sonra buraya geliyorlar. Bakın burada kancalar var. Efendim buraya iplerle, sarkıt olarak da merdivenlerle, ip merdivenlerle aşağıya iniyorlar. Buradan bir daha devam ediyor aşağı. Efendim içinde altmış tane kadar gölet, dört tane e, çağlayan olan bir mağara. Efendim sarkıtlarla, dikitlerle donatılmış muazzam bir doğa güzelliğine sahip bir yer burası. Biz şu anda girişindeyiz. Biraz sonra çıkış kısmına gideceğiz. Orada da röportajlarımız olacak. Bizden ayrılmayın.
Ne oldu ya? Hayırdır? He? Ne oldu?
Güneşleniyor.
Ha.
Oh.
Karbüratör tıkandı galiba.
Vallahi
Hadi yürü.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, e, Bursa Nilüfer ilçesi Ayvaini mağarasına e, doğru çıkıyoruz ama ekip gerçekten zorlandı. Bizim arkadaşlarımızın haricinde başka arkadaşlarımız da var. Dağcılar herhalde sanıyorum. İsmin ne?
Gülten.
Gülten abla, nasıl çıkabiliyor musun?
Şimdilik yavaş yavaş çıkmaya çalışıyoruz emin adımlarla bakalım.
Heh. Aa, emin adımlar. Emin adımlarla çıkıyoruz. Mağarada röportajlarımız devam edecek.
Evet kardeşim, nasıl durum?
Fena değil.
Fena değil mi? Çok e, alçak değil mi mağara?
Çağırıyorlar, evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Ayvaini mağaramızın e, gezisi şu anda e, yavaş yavaş başladı. Mağaranın ağzına geldik. Şans eseri buraya tabi mağarayı ziyarete gelen Bursalı e, hemşerilerimiz de var. Bakalım dağcılıkla bir alakaları var mı yok mu? Mağarayı merak etmişler. E,
Ee, ismim Mete. Ee, biz grup olarak e, sürekli dağlarda yürüyoruz.
evet.
E, genelde Uludağ'da yürümeyi tercih ediyoruz. Ama daha önce arkadaşlarımızla AYAVAİNİ Mağarası'nın diğer girişine kadar gitmiştik. Burayı da merak ediyorduk. Bugün de onun için geldik.
En güzel yeri de burası ama.
En güzel yerinin burası olduğu söyleniyor. Hele şu şelale gerçekten bir tabiat harikası.
İçeriye de gireceğiz mi, içine doğru da?
O kadarını yapamayız diye düşünüyoruz.
Şimdi biz hep beraber gireceğiz.
İç...
beş yüz metreye kadar giriliyor. Orada bir tane havalandırma yeri var. Oraya kadar rahat yürünüyor yani.
Ha, tamam, oraya gireriz. O, oraya kadar gireriz o zaman. Çünkü bizim bildiğimiz diğer taraftan e, göller olduğu, içerisinin çok karanlık olduğu falan deneriz, biz de gireriz.
Evet, evet.
Ne olacak?
Ama şöyle bir şey var. Ben şimdi buraya çıkarken zorlanıyor insanlar. Aslında burada belediye bence e, buraya bir merdiven yapılmasında fayda var yani.
Ha evet, olması lazım. Şurada biliyorsunuz şu e, ip olmasa buraya geçiş herkes tarafından mümkün olmaz diye düşünüyorum.
Gerçekten zor olacak. Efendim e, çok büyük bir mağara. E, bildiğim kadarıyla altı kilometre uzunluğu var.
Türkiye'nin ikinci en büyük mağarası olduğunu biliyorum ben de.
Evet.
Daha önce e, pazarda bulunan, e, Tokat pazarda bulunan mağaraya da girmiştim. E, orası da çok güzel, çok müthiş e, şeyi varmış. E, ha, e, yani astım, astım hastaları için çok iyiymiş.
Havası. Evet, nefes.
Benim yetmiş küsur yaşında annem bile girebildi yani.
Maşallah.
Normalde böyle kapalı yerlerden korkardı ama oraya girebildi. İnşallah şimdi buraya beraber girelim.
O zaman son olarak şöyle şöyle diyelim, son olarak Türkiye'mizin kıymetini bilelim.
Bilelim, evet.
Cennet.
Kesinlikle. Cennet, doğru söylüyorsun.
Evet, sağ olun. Gezmeye devam ediyoruz mağaranın içine doğru. Hadi bakalım. Evet sevgili izleyicilerimiz, Ayvaini mağaramızın e, önündeyiz. Yani çıkış tarafındayız. Giriş kısmı e, daha derin, bildiğim kadarıyla biraz zor.
Evet, derin. İple iniliyor.
Yanımızda bir bu işleri bilen bir dağcı arkadaşımız var. Önce tanıyalım, bize bilgi versin bu konuda.
Vedat Genç, Bursa Doğa Severler, Doğa Sever grubu olarak Max, Kazanpınar'la Doğan Alan arasından dere girişinden iple on metre aşağı sarkıtıp üç buçuk dört kilometre, dört buçuk kilometre uzunluğunda Türkiye'nin üçüncü büyük mağarası.
Evet. Hı hı. Evet. Hiç, hiç girdiniz mi içine?
AYAVAİNİ Mağarası. Arkadaşlar girdi. Bana girmek nasip olmadı.
Evet. Peki zorlanıyor mu insan? Kaç saatte çıkabiliyor?
Yok, zorlanma yani dört ile sekiz saat arasında.
Şimdi arkadaşların anlattığına göre içinde işte göletler, çağlayanlar var.
Mağara, göl, göller var, dereler var. Evet, o şekilde havuzlar var. Yani balık adam elbiseleriyle o şekilde. Öbür türlü girdiğin zaman bayağı bir soğuk.
Soğuk. Işık sistemi lazım değil mi?
Evet. Evet, tepe lambası, ip, deniz balık adam elbisesi.
Koruyucu lazım soğuktan.
Evet, şeyden korumak için, vücut hipotermiye girmeme, girmemesi diye, girmesin diye.
Evet. Bayağı uzun sarkıtlar da olduğu söyleniyor.
Evet, çok yani bayağı şey yani güzel.
Aslında turizme açılsa çok güzel olur diye düşünüyorum ben.
Öyle düşünülüyor ama pek açıldığı zaman da şeyi doğanın dengesini bozu, bozuluyorlar.
Bozulur diye düşünüyoruz değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz size.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şu anda ayakkabılarımızı çıkardık. Aslında burada e, kasık çizmeleriyle gitmek lazım. Çünkü bunun içinde Karadonlu deresi akıyor. İçilebilir tatlı bir su gerçekten. Doğan alandan girip işte Ayva mağarasından bu çıkış kısmından çıkıyor. Ee, bayağı içerisinde dikitler, sarkıtlar çok güzel oluşmuşlar. Bunları size gösterebilmek için bir dahaki sefere inşallah diliyoruz. Işıklarla geleceğiz. Şu anda telefonumuzun ışığıyla anca bu kadar size gösterebiliyoruz. Dur bakalım biraz daha ileri gideyim. Ee, kamera alabilecek mi oradan? Bakın yanımda bir tane böyle küçük yollu bir e, dikit var. Aşağı yukarı elli santim. İleri gittikçe bunlar çok daha değişiyor böyle. Ee, çok hoş bir görüntüler de oluşmuş. Doğal bir yapı var tabii ki. Bu doğal yapıyı bozmamak lazım. Şöyle göstereyim diyeceğim ama e, şu anda anca bu kadar gösterebilirim. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, telefonun artık ışığıyla yürüyeceğiz. Yürüyebildiğimiz kadar. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Efendim e, gördüğünüz gibi bakın küçük küçük havuzcuklar var burada. Buradan e, çıplak ayakla rahat rahat yürünüyor. Yavaş yavaş e, bir taraftan da yürüyoruz. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. İçerisi tabii ki serin biraz. Yavaş yavaş e, emin adımlarla, ağır adımlarla yürüyoruz. Bakın bunun gibi böyle bunun içinde yaklaşık bu mağaranın içinde altmış tane efendim ee, göletçik var. De, böyle uzun uzun. Şimdi buradaki çağlayan bak mesela küçük çağlayan dediğimiz sular akıyor buradan böyle. Küçük göletçikler. Efendim yavaş yavaş temiz pırlanta gibi bir su. Efendim dönüşümüzü yapalım. Yavaş yavaş dönüyoruz. Anca işte gördüğünüz gibi kuvvetli ışık gerekiyor buna. İnşallah bir daha gelişe kuvvetli ışıklarla geleceğiz diyoruz. Şimdilik bu kadar diliyoruz. Bizden ayrılmayın.
Hadi.
Sevgili izleyicilerimiz, evet AYAVAİNİ mağaramızı e, biraz olsun bir beş yüz metre kadar içerisine girdik çıkış kısmından. Tabii ki e, çıkış kısmı çok güzel e, görüntüler var. Buraya resim çekilmeye de gelen var, dağcılar da var. Evet, kameramanımız ilk defa böyle da dağlardan bayırlardan geçmeye çalışıyor.
Ya hiç sormayın. Hiç sormayın.
Foto muhabirimiz daha görünmüyor. Acaba düşmesin, şuna dikkatli bakalım.
Dağlara yok mu?
Heh, gelmeye çalışıyor. Bir de diyor ki ben daha gencim diyor bize. Nereden geç çıkamıyor bile, bak ipe tutunup da geliyor buraya. Dağcılar ip koymuşlar buraya. Heh, evet bak gayet güzel gelmeye çalışıyor. Heh. Efendim Allahu Teala'nın ipine sımsıkı sarılınız dedik. Efendim foto muhabirimiz devam ediyor inme. Kameramanımız bayağı inmiş yani.
Arkadaşlar hadi hadi.
Efendim gel, arkadaşlarımız şimdi bayır aşağı doğru iniyor. Hadi bakalım. İnşallah düşme.
Evet. Aman.
Hayrettin abi bizim foto muhabirimiz ilk defa böyle bir bayıra geldiği için zorlanıyor biraz ama dur bakalım. Efendim bu AYAVAİNİ mağarasına mutlaka gelin diyor Hayrettin abi. Bak şimdi söyleyecek.
Hiç tavsiye etmiyorum.
Bayırını tavsiye etmiyor ama mağara çok güzel.
Aynen. Hani herkes söyler ya, yetkililerden destek bekliyorum. Aha yetkililer görsün burayı.
Heh, merdiven lazım değil mi?
Gerçekten çok güzel yer ama genç adama işte.
Yol yok, yol yok.
He?
Yol gerekiyor değil mi?
Gerçekten yol yok. Gerçekten.
Buraya inşallah ilgililer bir yol yapar da bu doğa güzelliğindeki bu mağara e, Türkiye'mize ve Bursa'mıza kazandırılır.
Güzelim yer ya, güzelim yeri. Bakımsız yani.
Karşıla bari, karşıla. Siz niye çıkmadınız?
Korktum.
He?
Korktum.
Ama çıkarsınız, gençsiniz.
Ee, olsun korktum. Siz daha gençsiniz bizden.
O, olur mu? Aa.
Bak bak oturarak
Boş yerine git. Boş.
Sağ kendini oradan kolay ben geldim.
Efendim inerken biraz zorlanıyor insan. Tabii ki çıkarken de zorlanıyor ama inerken kayıyor. E, merdiven gerekiyor buraya.
Abla kolay gelsin. Sen bol bol spor yaptın galiba.
Ben ben oynuyorum burada.
E, he, a, ayva da var bak yanınızda.
Bekliyorum. Evet evet gördüm ama şey çeşmeler akmıyor.
Bir, he, bir dahaki sefere merdivenler yapılınca gidersin ama.
İnşallah inşallah giderim.
Çok güzel, görmenizi tavsiye ederiz.
Üst taraftan gördüm ama buradan şeyi görmedim. Giriş çıkışını görmedim.
Evet.
Girişi görmüştüm.
Artık görüntülerden görürsünüz.
Teşekkür ederim.
Efendim buraya e, güzel bir ayva e, manzaralı bir çeşme yapılmış. Tabi burada böyle bir piknik yerimiz var. Orman e,
Manyak mısın? Nereye? Gördüm ben. Canlı gösterdi bana. Şey. Anası bak anası kızısı.
evet arkadaşlarımız burada defne topluyorlar. Çünkü e, Ayva mağarası, Ayva köyü deyince, mahallesi deyince defne aklımıza geliyor. kırk hanelik bir mahalle burası. Bursa Nilüfer'e bağlı. Efendim çok güzel defneleri var. Her yıl buradan e, İzmir'e, boya sanayine e, defneler toplanılıyor. Gidiyor efendim. Tabii köyün içinde, mahallenin içinde bir de caminin içinde çok güzel bir çeşmemiz var. E, dört tane kurnası var. Güldür güldür akıyor. Ama Ayva köyünün, mahallemizin gerçekten bir güzel böyle bir e, islaha, e, bu özellikle mağaranın ihtiyacı var. Bakın bir tane burada bir e, kayamız var. Bakın ucu başı görünmüyor sarmaşıklardan. Size gösterebildiğimiz kadar gösterelim. Evet, çok güzel bir kaya. Doğası çok güzel gerçekten.